Sülforafanın en önemli etkilerinden biri, antikanserojen etkilerinden biri vücudumuzda glutatyon denilen önemli antioksidanlardan birini doğal yolla seviyesini yükseltmesi. Böylece antioksidan savunma mekanizmamızı güçlendiriyor ve viral hastalıkların uzun etkilerinden hızlı iyileşmemize katkıda bulunuyor. Ben de bu Sulfuraboost'u kullanarak gerçekten bu faydayı kendimde gördüm. Aynı zamanda cep telefonlarından yayılan elektromanyetik alanların neden olduğu mast hücre aktivasyonu kaynaklı migren ve alerji gibi histamin intoleransı belirtilerini iyileştiriyor. Bu Sulfuraboost'un diğer kapsüllerden farkı içeriğinde aynı zamanda mirosinaz enzimi olması. Mirosinaz enzimi sülforafanın etkisini daha da güçlendiriyor. Sulforaboost gibi, Sirt6 Activator gibi ve NMN gibi takviyeler dünya genelinde sadece birkaç firma tarafından üretildiği için Do Not Age firmasına herkesin erişebilmesi için bu takviyelere sizin için indirim sordum ve sağ olsunlar bu ricamı geri çevirmediler. Normalde yılda bir kez yaptıkları Black Friday indirimini bugün tekrar başlattılar. Bu indirim sadece Cuma'dan pazara kadar, pazar sona erecek ve Avrupa'dan Türkiye'ye ücretsiz kargo yolluyorlar. Aynı zamanda gümrükte sorun yaşanmayacağına dair ve reçete gerekmediğine dair de güvence verdiler.